Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel verilere dayalı analiz yapmaktayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin'de gün içerisinde ciddi manada ezilmeler meydana geldi ve Bitcoin dominansının yüksek olmasından ötürü altcoin'leri büyük bir şekilde ezdi ve ciddi anlamda geri çekilmelere neden oldu. Bakın sevgili dostlar, gün içerisinde şöyle bölgesel olarak 31.600 bölgesine kadar inip oradan destek alıp geri yukarı yönlü bir hareket başlanmış durumda. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde ve ben 4 saatlik bantta baktığımda arkadaşlar, bakın şurada ben bir ikili dip görmekteyim. Ve bu ikili dip gereği Bitcoin'in şöyle tekrardan kırmızı bölgemiz olan 35.500 bölgelerine kadar çıkmasını şu an için beklemekteyim arkadaşlar. Ama şu an için şöyle söyleyebiliriz. 32.600 bölgesinin 4 saatlikte kırılması lazım. Akabinde 33.300 bölgesinin kırılması lazım ve yukarı yönlü özellikle ve özellikle bizim gün içerisinde de belirtmiş olduğumuz 34.400 bölgesinin kırılması lazım. Bu bölgeler yukarı yönlü kırılırsa tabii ki de Bitcoin'de geçmişten de gördüğümüz, bakın şu alanda habire şöyle bir dip tepe dip tepe yatay bir bant şeklinde gidiyorduk. Sadece şurada güzel bir tepe yaptık. Akabinde sert bir şekilde düştük. Şimdi burada tekrardan ben böyle Bitcoin'de bir yükseliş beklemekteyim. Bunu söyleyebiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar dominans değerlerine gelip baktığımız zaman dominans belli bölgeleri yukarı yönlü kırdı ve bugünün bir retest günü olduğunu değerlendiriyorum. Aşağı yönlü dominansta geri çekilmelerin olabileceğinden bahsedebiliriz ve bu dominanstaki geri çekilmelerle birlikte bazı altcoin'lerde de güzel hareketlilikler yaşanabilir sevgili dostlar. Şimdi Bitcoin'e bir de şöyle indikatörler bakımından baktığımızda, bakın indikatörler bakımından baktığımızda 4 saatlikte önümüzde bir kırmızı bulutun olduğunu görebiliyoruz. Bakın şu alanda bir kırmızı bulutun olduğunu görebiliyoruz. Fakat şunu söyleyebiliriz. Yani şu an için pozisyon yukarı yönlü ve gün içerisinde de bu yukarı yönlü pozisyonu devam ettirebileceğini düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'deki bu geri çekilmeler bazı mesela Kaynaklardan baktığımız işte Çin kaynaklı, yok işte İngiltere'deki bir bankanın Bitcoin, Binance, hatta Bitcoin demeyelim, Binance borsasıyla alakalı para alım gönderim işlemlerini durdurduğundan bahsedebiliriz. Çin'deki işte kripto para borsalarına bankaların para gönderme durumunu askıya aldığından bahsedebiliriz. Bunların hepsi tabii ki de ne yapıyor? Bitcoin cephesinde bir yara açıyor arkadaşlar. Şimdi bu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman eğer ki yarın gün içerisinde tekrardan böyle bir haber akışı olmazsa, bu tarzda bu yönde bir haber akışı olmazsa ben Bitcoin'deki hareketliliğin yukarı yönlü olabileceğini öngörüyorum şu an için. Bir de şu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakın bizim burada son kalemiz 30.000 dolar var. Ve 31.000 doların 31.600 bölgesinin kırıldığı bir durumu düşünecek olursak buradan 30.000 dolarlara kadar bir geri çekilme gelir ki 30.000 dolar kırılırsa işte o zaman bizim için biraz daha sıkıntılı ve biraz daha ezici bir pozisyon oluşturur. Bu pozisyonda nedir arkadaşlar? Bakın şu an itibariyle konuşuyoruz. 26.600 bölgesinden bir destek alabiliriz. Akabinde 25.700 bölgesinden bir destek alabiliriz. Ve devamında 22.000 bölgesinden bir destek alabiliriz. Fakat şunu da belirtelim. Benim için 26.600 bölgesiyle 19.000 dolar bölgesi benim için uzun vadeli bir alım fırsatıdır. Bu bölgelerden alım yapma pozisyonlarımı açık tutarım. Ve sizlerle de geçmişten beri paylaşmış olduğum hatta Bitcoin 57.700 dolarlardayken düşeceğinden bahsettik günler öncesinden. Ve bu düşüşler gelmeden önce arkadaşlar %60 nakitteyiz, %40 altcoin'lerdeyiz. Yani paramızın bir miktarını nakitte tutacağız ki işte bakın bu şekilde düşüşlerde altlardan toparlayabilmek için. Tamam mı? Şimdi biz burada alttan toparladık, geldik, indik. Bitcoin geldi 26.000, 27.000 dolarlara dayandı. Buradan biraz toparladık. Bakın bu bölgeler hep akümüle bölgesidir. Yani bu bölgeler ileriye dönük uzun vadede tekrardan gelebilecek bölgeler değil.
Tekrardan şöyle aşağı yönlü indi. Geldi 22 binlerden topladık. Oldu aksilikler oluştu, 19 binlerden topladık. Benim için 19 bin dolarların altında kırmızı bölgem var ki 11.700 bölgesi. Bu bölge benim için net bir alım alanıdır. Yani bu bölgelerden ne aldıysam ileriye dönük uzun vadede beni zengin edebilecek potansiyeldeki alımlardır. Bakın kırmızı bölge olarak özellikle belirttiğim bölgedir burası. Bundan da bahsedelim. Şimdi sevgili dostlar, gün içerisinde Bitcoin'in yükseleceğinden bahsettik. Altcoin'lerde bir nefes alacağından bahsettik. Ve bazı altcoin'lerdeki paylaşımları da sizlerle yapacağım. Çünkü dip yapmış altcoin'ler var. Dip yapmış altcoin'ler olduğu için buralardan en azından ufak tefek de olsa biraz faydalanma durumumuz olabilir. Ayrıyetten yine arkadaşlar bakın piyasadaki döngüye baktığımızda bakın 1.31 trilyon dolara düşen bir piyasa hacmi gözüküyor. Toplam piyasa hacmi. Biz 1,5 trilyon doların altını riskli görüyorduk. Şu anda risk pozisyonunda. Ve yine tabii şunu da belirtelim. Ne kadar risk pozisyonuna girerse uzun vadeli alımlar için o kadar iyidir. Bundan da bahsedelim. Ters orantıda gider. Yine altcoin'lere baktığımızda 697 milyar dolar altcoin'lerde ciddi bir geri çekilme görüyoruz. 200 milyar dolarlık bir geri çekilme ki bu da ciddi manada bir rakama tekabül ediyor. Bitcoin dominansı 46.83, Ethereum 17.37. Ethereum dominansında çok büyük ezilmeler olmasa da Ethereum'u geriye doğru çekmekte arkadaşlar. Çünkü piyasa hakimiyeti Bitcoin'e bağlı şu anda. Ripple'a baktığımızda bir geri çekilme var. Bitcoin Cash'te geri çekilme var. Litecoin'de geri çekilme var. Tether'a baktığımız zaman Tether 4.77, çok müthiş derecede bir yükseliş var. Yani şuradan şunu görebiliriz. Bu yükselişlerin ardına Tether'daki düşüşler gelmezse, ki gelebileceğini düşünüyorum da, gelmezse eğer bir sonraki düşüşün daha da can yakıcı olabileceğini buradan Tether'dan da anlayabiliriz. EOS'a baktığımızda 0.27 bölgesinde bir düşüş, BNB'de düşüş var. Dominans değerlerinde Stellar XLM yerinde güzel duruyor. Cardano yerinde güzel duruyor. Diğer altcoin'lere baktığımız zaman %1'lik bir geri çekilmenin burada da olduğunu görebiliyoruz şu an için. Ne diyorduk arkadaşlar? Dominans değerleri bize bir yol gösterici noktadadır. Biz dominans değerlerine bakarak en azından paranın hangi yönde olduğunun tespitini yapabiliriz.
Sevgili dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bakın sizler için tekrardan bahsediyorum. Bizim burada bir topluluk alanımız var. Yani kanalımıza abone olduktan sonra topluluk alanından hem kanal üyelerine özel olarak paylaşmış olduğumuz bazı grafikler var. Ayrıyetten bir de bizim katıl butonundaki arkadaşlarla özel olarak paylaşmış olduğumuz alanlar mevcut arkadaşlar. Bakın mesela Bitcoin'deki düşüşleri ya da çıkışları şöyle işte katıl butonundaki arkadaşlarla yapıyoruz. Akabinde belli bir süre sonrasında da yine kanal üyelerimizle de belli paylaşımlarda bulunuyoruz. Katıl butonundan da yine bazı özelliklerden faydalanmak için bu bölümden de giriş yapabilirsiniz sevgili dostlar. Sizlerle yarın için yine bazı paylaşımlarda bulunacağız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Faydanız olmuş olur en azından bize. Herkese bol kazançlar diliyorum.